Futbol stadyumu benim olacak. Hayır, benim olacak. En iyisini ben yapacağım.
Hayır, ben yapacağım, görürsünüz.
Hadi bakalım başlayalım o zaman. Ben kırmızıyı seçiyorum. Tarık da arkadaşlar ortayı seçiyor. Abbas da en uygun en diptekini seçiyor. Şöyle hemen arkadaşlar futbolu sahamızı yapmaya başlayalım canım ailem. Hemen yerleri arkadaşlar çimenden yapıyorum. Şöyle arkadaşlar çimenden yapalım. Tamamdır canım ailem. Hemen arkadaşlar futbol sahasının çizgilerini ayarlayacağım bir de. Vallahi şu an boşta kapışıyorsunuz. En iyi benim olacak. Ya bir Tarık bir sus Allah aşkına ya. Hep en iyi benim olacak diyorsun. Hep en iyi benim olacak diyorsun ama en kötüyü sen yapıyorsun. En kötü senin oluyor. Ee, görsün şimdi.
Çok konuşmayın arkadaşlar, çok konuşmayın. En iyisi benim olacak.
Aynen Abbas. Hile yapmazsan olur kardeşim. Abbas da hep hile yapıyor. Yapma hile falan, yapma.
Yo, hile falan yapmayacağım. Bana öyle iftiralarda bulunma, tamam mı? Bir daha bana öyle iftiralarda bulunma.
Evet arkadaşlar, Abbas iftira diyor ama siz Abbas'ın hile yaptığını biliyorsunuz arkadaşlar. Tam bir hilekar. Evet arkadaşlar, şimdi kale yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. Futbol kalesini yapacağım arkadaşlar. Bunu karşıya da yapacağım ve neredeyse sahamız tamamlanacak. Daha sonra arkadaşlar şu sahanın etrafına tribünler falan da yapacağım abi böyle. İzleyiciler falan da koyacağım. Efsane bir futbol sahası olacak. Şimdi orta sahayı da yapalım arkadaşlar. Orta sahayı tam böyle ortadan almamız gerekiyor. O yüzden şöyle hesaplayalım arkadaşlar. Bakalım doğru mu? Burası on dört blok. Burası da on üç blok. O yüzden arkadaşlar biraz şöyle yapmam lazım. Tamamdır abi. Şimdi eşitlendi. Hatta ben sahayı biraz daha büyüteceğim arkadaşlar. Bu bence biraz küçük oldu. Şöyle biraz daha büyütelim abi. Sahamız daha da büyük olsun. Daha da eğlenceli olur burada futbol oynamak. Tamamdır, biraz daha büyüttük. Daha da güzel oldu arkadaşlar. Şimdi hemen orta sahayı şimdi ayarlayalım. on yedi blok oluyor burası. Burası kaç blok oluyor? Burası da on altı blok oluyor arkadaşlar. Orta saha tam şuradan şuraya doğru abi. Tam ortasını bulduk Ferited ailesi. Hatta arkadaşlar belki asimetrik yapabiliriz. Şuradan birazcık arkadaşlar kırpalım. Tamamdır Ferited ailesi. Bakın süper oldu. Şu an var ya boşuna kapışıyoruz oğlum. Benim babam Cristiano Ronaldo. Hepinizi yeneceğim. Aynen yenersin. Evet arkadaşlar videonun sonunda bu arada bir futbol maçı yapacağız. Bakalım kim kazanacak. Oğlum hepinizi yenerim var ya. Hepinizi futbolda yenerim.
He, siz öyle zannedin. Benim kayınçom Messi. Ha, yeneceğim oğlum sizi. Ha.
O Abbas güzel söz buldum ya bu arada. Benim kayınçom Messi, yeneceğim hepinizi. <laughs> Çok güzel söz buldu.
Evet abi. Ha, çok güzel söz buldum yanlışlıkla. Ha.
Evet, sahamız neredeyse tamamlandı arkadaşlar. Neredeyse değil yani bayağı bir tamamlandı canım ailem. Hemen arkadaşlar şimdi kaleleri yapacağız Ferited ailesi. Ee, kalesiz futbol sahası mı olur? Tabii ki de olmaz arkadaşlar. Kalesiz futbol sahası olmaz abi. Hemen şöyle kalemizi de yapalım. Tamamdır Ferited ailesi. Harika oldu arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Şimdi bunu karşıya da yapacağız arkadaşlar. Bunun aynısını karşıya da yapalım. Tamamdır abi. Harika oldu görmüş olduğunuz gibi. Süper oldu. Şimdi bu sahanın etrafını tabii ki de kapatmamız lazım arkadaşlar. İzinsiz girişlere karşı bu sahanın etrafını kapatacağız arkadaşlar ve izinsiz kimse sahamıza giremeyecek. Tamamdır abi, böyle kapattık görmüş olduğunuz gibi süper oldu. Bunun etrafında arkadaşlar şöyle dikenli tellerle mi örsem ya, o kadar da değil ya. <laughs> O kadar da yapmam, tamam vazgeçtim. Hapishane gibi olur öyle. Şimdi hemen tribünleri de tasarlayalım arkadaşlar. Tabii ki de bu futbol sahasının bir izleyicisi de olacak abi. Birileri izleyecek yani arkadaşlar maç yaparken bizi. O yüzden arkadaşlar buraya tribünleri koyacağım. Bu tribünlere gelip bizi arkadaşlar izleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi izleyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar izleyicilerimizi koyalım canım ailem. Oo, bir sürü izleyici koydum ya. Oyun ka- inşallah kasmaz arkadaşlar. Şöyle bir sürü bir sürü bir sürü koyalım. Ee, ben bitirdim. Tarık ne ara bitirdin? Yalan söyleme ya. Bitirdim bitirdim de yalan söylüyorsun.
Evet abi, bitirdim bitirdim diye yalan söyleme oğlum bak. Vallahi billahi sıkıntı olur he. Seni polise veririm he. Bitirdim bitirdim diye yalan söyleme.
Ee, bitirdim ama az kaldı. Tamam az kaldıysa az kaldı. Bitirmemişsin kardeşim. Az kalmış demek ki. Aha! Tamamdır arkadaşlar, bayağı bir izleyici koydum görmüş olduğunuz gibi. Bayağı bir izleyici var arkadaşlar. Bunu şimdi karşıya da yapacağım aynısını. Tamamdır arkadaşlar, bakın tribünler hazır arkadaşlar. İzleyicilerimiz de hazır, futbol izleyicilerimiz. Şimdi arkadaşlar futbol maçı için ne lazım? Tabii ki de arkadaşlar ortaya bir tane top koymamız lazım. Hemen arkadaşlar şöyle ortaya topumuzu koyalım. Bakın arkadaşlar top çok güzel ya. Bildiğiniz abi gerçekten o topla oynayabiliyorsunuz. Topumuzu da koyduysak arkadaşlar şimdi stadyumun üstünü kapatacağız. Evet abi stadyumun üstünü kapatacağız Ferited ailesi. Stadyumun üstüne şöyle kocaman bir cam çekeceğiz. Sanki böyle stadyum havası verecek abi. O böyle stadyum gibi gözükecek. Şöyle arkadaşlar hemen camımızı çekmeye başlayalım. Bayağı zor olacak arkadaşlar ama değecek Ferited ailesi. Bayağı zor olacak ama değecek arkadaşlar. Hemen şöyle camlarımızı çekelim. Şimdi W dip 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 top top yes yes yes. Tarık bir sus. <laughs> Yine arkadaşlar Şibili Bob şarkısı söylüyor ünlü. Tarık'ın ünlü şarkısı arkadaşlar. Şibili Bob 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 söylemeden günde üç kere Şibili Bob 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 söylemeden kendine gelemiyor. Evet gelemiyorum kahve gibi. Evet arkadaşlar Tarık millet kahve içer arkadaşlar kendine gelmek için. Bu Şibili Bob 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 yes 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 şarkısı söylüyor kendine gelmek için. Deli resmen deli. <laughs> Of cam arkadaşlar çok iyi yaptı stadyumu. Gerçekten stadyuma benzedi arkadaşlar. Hakikaten süper oldu Ferited ailesi. Şimdi arkadaşlar hemen şu biraz daha cam çekeceğim. Daha sonra arkadaşlar şu bloktan çekeceğim. Şu beyaz betondan çekeceğim arkadaşlar. Hemen bir kat daha, katman daha çekelim şöyle. Çok fazla abartmadan arkadaşlar. Sonra bunun üzerine bir tane beyaz beton çekeceğim ve efsane olacak. Tamamdır. Bakın abi stadyumumuz efsane oldu. Süper oldu arkadaşlar. Şöyle de abi beyaz betonlardan çekelim şöyle çaprazlamasına. Şuradan da çekelim canım ailem. Tamam tamam. Tamam hadi hadi ve süper oldu arkadaşlar. Vallahi billahi süper. Biz bu işi biliyoruz canım ailem. Biz bu işi biliyoruz. Hemen şuradan da çektik mi? Tamamdır arkadaşlar. Mükemmel oldu. En iyi stadyum bizim oldu. Evet, aranızda top oynayın şimdi. Tamam mı? Bak sakın faul yapmayın. Atarım sizi.
Aa, sıkıştım, topa sıkıştım. Aa!
Tamam tamam kurtardım seni tamam. Benim stadyum efsane oldu arkadaşlar. Süper oldu. Hadi bakalım köylüler futbol oynayın.
Ha! Aa! Aa! Olamaz, uyuyakalmışım. Ne yapacağım ben? Aa, hiçbir şey yapamadım. Unuttum arkadaşlar. Hemen yapmaya başlamalıyım. Aa, ne yapacağım? Aa, elim ayağım birbirine dolandı. Ne yapıyorduk biz? Temamız neydi?
Bir saniye ben, ben yanlış mı duyuyorum yoksa Abbas temamız neydi diye mi soruyor?
Ee, e, e, evet, evet, ne olmuş?
Abbas sen hangi dünyadasın kardeşim? Hangi dünyadasın ya? Hangi dünyadasın oğlum? Abbas diyor futbol sahası yapıyor
Ha, futbol sahası mı? Tamam abi, en iyi futbol sahası benim olacak.
Abbas'ın beyninden bazen şüphe ediyorum arkadaşlar. Yani beyni var mı yok mu bilemiyorum tam olarak. Bazen beyni oluyor, bazen hiç beyni olmuyor, bazen de hiç ama hiç olmuyor. Futbol sahamızın girişini de yaptık arkadaşlar. Tabii ki de bu girişe güvenlik falan da koymalıyız Ferited ailesi. Holiganlar biliyorsunuz arkadaşlar olay çıkartabilir. O yüzden buraya metal dedektörü ve bir tane X-ray cihazı koyacağım ve buraya bir tane yakışıklı güvenlik koyacağım. Az sana az sana yakışıklı güvenlik koyacağım. Al bakalım güvenlik. Aylık maaşım bir elmas.
Ya, teşekkür ederim. Şimdi bu elmasla kendime bir tane Ferrari alacağım, bir tane saray alacağım.
İyi aferin bakalım. Ferrari'ni almayı unutma. Bir tane Ferrari al, bir tane de bana al. Tamam, bir tane de bana al.
Tamam alacağım.
Süper süper arkadaşlar valla. Böyle çalışanlarımızı besliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Çalışanlarımız Ferrari'ye biniyor. Evet, neredeyse benim stadyum bitti, bitmiş gibi bir şey arkadaşlar. Yani bitti yani resmen. Yapacak da başka bir şey kaldı mı şöyle düşünüyorum bakalım.
Hayır, olamaz arkadaşlar. Bir an önce yapmam lazım. Aa, çok geride kaldım, çok geride kaldım. Ne yaptım ben? Uyuyakaldım abi, uyuyakaldım.
Evet, formamızı giydik arkadaşlar. Bakın ben Galatasaraylıyım. En büyük Galatasaray.
He, sen öyle zannet. En büyük Beşiktaş.
Ee, siz susun oğlum, en büyük Fenerbahçe. Ee, ne diyorsunuz oğlum siz? Ne dediğinizin farkında mısınız? En büyük Galatasaray abi, Galatasaray size ne kadar gol attı farkında mısınız siz? Ee, sen öyle zannet. Fenerbahçe bir numara. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Galatasaray mı, Beşiktaş mı, Fenerbahçe mi, Trabzonspor mu? Yorumlarda gücünüzü belirtin Galatasaraylılar. Yorumlarda gücünüzü belirtin.
Oh be arkadaşlar, süper oldu vallahi. En azından aha, yetiştim ya, yaptım bir şeyler. Güzel oldu, güzel. Ben birinci olacağım. En iyi futbol istasyonu, pardon futbol istasyonu, ay futbol stadyumu benim olacak.
Tabii ki de arkadaşlar stadyumumuza şöyle kamera sistemleri koyacağız. Bu kamera sistemleri stadyumumuzdaki uygunsuz hareketleri kaydedip polis ekiplerine, kolluk kuvvetlerine bildirmek için kullanılacak abi. Şöyle alarm da koyalım Ferited ailesi. Böyle dışarıya da alarm koyalım. Şuraya da kamera koyalım. Şuraya da kamera koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Stadyumumuz onda on oldu. Süper oldu. Ana! Alarm çaldı. Ana! Yapı kapışmaları bitti. Ee, tamam, barabanı kaldır. Tamamdır Tarık. Barabanı kaldırıyorum. Ona baravan değil paravan denir oğlum ya. Ah, ah! Tarık baravan diyor. Uy, senin futbol stadyumun çok kötü olmuş Tarık. Ee, seninkinden daha iyi. Oğlum bu nasıl top ya? Oynanmıyor bu top. Bir de gitmiş köylüler koymuş. Bu ne? Ee, noob olmuş resmen. Abbas? Abbas ne yapmış? <laughs> Abbas bu ne oğlum?
Aa,
Şuna bak, bir de Nasrettin Hoca gibi yatağa ters yatmış. Şuna bak, yatağa böyle mi yatılır? Ee, Abbas hep uyuyor. Uykucu Abbas. Harbiden uykucu arkadaşlar. Harbiden uykucu ya. <laughs> Abbas uyansana hadi, futbol oynayacağız. Uyan.
ah, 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 ne oluyor?
E şöyle uyan ya. Herkes şimdi benim gibi sevdiği takımın, tuttuğu takımın formasını giysin. Benim stadyumumda maç yapacağız. Evet, hazır mısınız bakalım? Siz ikiniz olacaksınız, ben tek. Abbas istersen kaleci yap. Ee, tamam Kabul. Abbas bak topu tut tamam mı? Topları tut.
Tamam birader, sen merak etme, ben Beşiktaşlıyım. Ben Abbas'ım. Benim adım Abbas. Benim kayınçom Messi. Bağlasan durmaz.
Göstereceğim ben sana şimdi Messi Ronaldo'yu. Evet başlıyoruz. Başladı arkadaşlar, başladı. Tarık topu bana ver. Olamaz. Aha aldım Tarık toptan ama. Tarık toptan aldım arkadaşlar. Tarık ee, atacağım bak şimdi, gol atacağım. Geliyor, gol geliyor. Ay Abbas tut. Gol geldi ve gol. <laughs> Bak biz bir sıfır oldu. Ben gol attım. Ben gol attım.
Of abi, bir anda geldi, tutamadım.
Allah seni Abbas'ı nasıl tutamazsın o topu? Evet Tarık topu şimdi sen başlıyorsun kardeşim. Hadi bakalım. Hadi hünerlerini göster. Ee, gol geliyor şimdi. Aa, atamazsın ki. Atamazsın. Hop aldım topu. Aa, aldım topu. Hayır. Aa, aldım. Ha, bak çalım hop. Bak fake. Hadi al benden. Hop fake. Allah. Allah olamaz. Olamaz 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 olamaz. İşte bu arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar. Hadi gol geliyor. Yine bir gol geliyor. Yine bir gol geliyor ve gol. Of ya Abbas, Allah senin Abbas'ı bir topu tutamıyor ya, Allah Allah.
Tamam, çok konuşacağına kaleci sen ol da görelim bakalım. Ha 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 ha.
Evet kaleciler değişti herhalde. Ee, bak şimdi top tutmak neymiş göstereceğim ben sana.
Ha, hadi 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 hadi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hop başladık abi, başladık. Olamaz, Abbas aldı topu. Abbas nereye götürüyorsun oğlum topu? Nereye götürüyorsun?
Gol!
Abbas ne yapıyorsun sen?
Gol! İşte bu!
Oğlum ne yapıyorsun Abbas, kafayı mı yedin? Orası senin kalen.
He? Nasıl ya? Nasıl benim kalem ya?
Oğlum burası benim kalem. Burası benim kalem. Tek kale maçı oynamıyoruz kardeşim ya. Orası sizin kalenizdi.
Ha, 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 hayır!
Neyse arkadaşlar ben bu kadar cahille futbol oynayamam. Gerçekten beynim eridi. Sağda solda giden video var arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoya. Lütfen tıklamayın unutmayın arkadaşlar. Benim stadyumumu seçenler yorumlarını bir yazsın. Tarık'ini seçenler iki yazsın. Abbas'ınkini seçenler de üç yazsın. Yorumlarınızı kalp bırakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızdan arkadaşlar kimin kazandığını belirleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.